Şimdi boyun fıtığı ameliyatları her nedense halk arasında son derece korkutucu, ürkütücü ameliyatlar olarak düşünülür. Ama boyun fıtığı ameliyatları teknik olarak son derece kolaydır. Hatta bel ameliyatlarına göre bile daha da kolaydır. Çünkü boyunda önden kestiğimiz ufacık bir kesiyle hemen diskin üzerine, fıtıklaşmış diskin üzerine ulaşabiliriz. Ve oradan girdiğimiz zaman oradaki fıtığı çıkartabiliriz. Boyun fıtığı ameliyatlarının bir avantajı da tekrarlama riski yoktur. Oraya koyduğumuz ufak bir madde sayesinde boyun fıtığı ameliyatları tekrarlamaz. Ameliyat ettikten sonra aynı yerde bir daha başka sorun olmaz. Tabii ki bu tip ameliyatlarda kağıt üzerinde %1 de olsa bir riskimiz vardır. Ama gelişen teknoloji, son derece modern mikroskopların kullanımı, radyolojik yöntemlerin gelişmesiyle ve tabii ki bu ameliyat becerikli, tecrübeli bir beyin cerrahının elinde yapılırsa bu risk sıfıra doğru gider.